Bak adım başı tantunici olmuş yani. Eline karşı alan tantunici olmuş. Evet, kalite lezzet burada. Yes please tantuni nefis.
Keşke benim param olsa ben de alsam ya baklava. Orijinal bana orijinal.
Tatlı günlük taze geldi, buyurun.
Bayanlar, baylar, sevgili çocuklar, pek kıymetli dostlar. Yepyeni bir YouTube videosu için YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Yarbay Şemsettin'de bulunan semt pazarına geldik arkadaşlar. Hüseyin Ustam'ın yanına geldik. Hüseyin Ustam yıllardan beridir semt pazarlarında tantuni yapmaktadır. Sadece tantuni yapıyor. Bu lezzetin tadına bakmak için biz de şimdi yanına gideceğiz. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takip etmeyi, güzel yorumlar yapmayı eksik etmeyin. Hepinizi çok seviyorum. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Selamünaleyküm Hüseyin Ustam. Hayırlı işler, bol kazançlar.
Aleykümselam, hoş geldiniz, merhaba.
Nasılsın ustam, iyisin?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Biz de çok teşekkür ederim.
Allah iyilik güzellik versin.
Hüseyin Ustam, namınızı duyup geldik.
Evet.
Öncelikle hayırlı işler dilerim.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Semt pazarındayız. Yarbay Şemsettin'deyiz bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet, Yarbay Şemsettin, evet. Doğrudur.
Seni tanıyabilir miyiz Hüseyin Ustam ya? Şöyle birkaç tane soru sorayım sana ben.
Hocam ben 10 yaşından beri mesleğin içindeyim.
Evet.
Yani ortalama 30 yıldır tantuni yapıyoruz.
30 senedir tantuni yapıyorsunuz.
Yani
Kaç senedir semt pazarlarındasınız?
20 sene oldu hocam.
20 senedir semt pazarlarındasınız.
Evet, kendi işim.
Evet. Sadece tantuni yapıyoruz.
Evet.
Tavuk tantuni yapıyorsunuz.
Tantuni ile meşhuruz hocam. Yani.
İş şüphem yok zaten, isminizi duyup geldim.
<laughs>
Hüseyin Ustam bir şey daha sorabilir miyim?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Buyurun hocam.
Haftanın kaç günü semt pazarlarındasınız?
Haftanın 5 günü.
Evet, Tarsus'ta bilindik yani mekanlar. Yani bilindik semt pazarlarına gidiyorsun.
Bilindik semt pazarları.
Evet.
Evet, yani genelde müşterilerim çoğu da benim bilen müşteriler yani.
Evet, bugün tantuninin tadına biz de bakacağız.
Tavsiye ederim. Yiyin muhakkak.
Tamam ustam benim.
En güzel çaycısı, yakışıklı çaycısı. Karizma.
Teşekkür ederiz.
Başka yok, karizma.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Sağ ol kardeşim. Allah işin gücünü rast getirsin baba.
Kolay gelsin abicim. Acısız, sarımsaksız, tek ekmekli.
Nereden geldiniz ablacığım buraya kadar?
Ülküköy'den.
Ülküköy'den buraya.
Evet, Hüseyin Usta eskiden beri biliyoruz. Çok meşhur. Birçok dükkandan daha güzeldir. Salaş yer ama ben çok seviyorum, çok beğeniyorum.
Vallahi sizin de ayaklarınıza sağlık.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Şimdiden afiyet olsun dilerim.
Sağ olun.
Ayran ister misin? Ayran. İki de ayran veriyorum.
25. Oturun. Tamam, bir takviye oraya.
Hüseyin Usta.
Buyur abicim.
Ya maşallah çok yoğun olduğundan dolayı günde toplam yani tahmini kaç dürüm yapıyoruz?
Al abi. Ya hocam işte
Şöyle vereyim.
ortalama 800, 1000, bazen 1000'in üzeri olduğu oluyor.
Ayran vereyim mi?
Yani 1000 üzeri dürüm yapıyoruz değil mi?
Evet.
Maşallah diyelim usta.
Şöyle. Hoş geldin abi.
Allah'ım herkese nasip etsin.
Amin.
Herkese öyle iş nasip etsin.
Hüseyin Usta.
Buyur abicim.
Bu acılı dediğiniz içine bu biberi mi koyuyorsunuz?
Pişmiş biber. Dileyene sarımsaklı yapıyoruz.
Dileyene sarımsaklı.
Tabii sarımsaklı, pişmiş biberli.
Şöyle sarımsak içinde pişiriyorsunuz.
Sarımsak içinde pişiriyoruz. Evet. Daha bir farklı oluyor yani.
Bir de bu normal pişmiş biberden yapıyorsunuz değil mi?
Evet, isteyene.
İsteyene.
Bizim tantuni içinde yok yok hocam.
Ben bunu ilk defa görüyorum ustam ya. Pişmiş biber sarımsak ilk defa görüyorum ben.
Bir tane acısız paket.
Bu senin kendi bulduğun bir şey değil mi?
Tabii bu kendi icadımız.
Bunu ya.
Bir tane.
Bir tane acılı ver.
Bir tane onlardan mısın? Yok.
Sizin. Bu sizin. Buyurun, hoş geldin. Tamam. Veriyor muyum sana ayran?
Hocam.
Evet acılı. Tamam, bereket versin.
Güzel mi?
Şimdi acısız, yavaş. Al bakayım. Limon biber alabilirsin masadan. Biri sarımsaksız ver.
Hemen çabuk.
Bir sarımsaklı ver. Acısız, acısız, sarımsaksız. Soğansız acısız. Bu senin. Hani bir tane daha.
Hüseyin Usta.
Buyur abi.
Bu sarımsak olayı sadece sana özgü bir şey değil mi?
Buyur abi.
Bu benim buluşum, benim icadım.
Bir isteyen var mı abi?
Talep doğrultusunda yapılıyor değil mi abi?
Tabii tabii. Sormadan sarımsak atmıyoruz.
Değil mi? İsteğe bağlı yani.
Aynen.
Tamam, bir acısız.
Dur, su değiştir, su. Ha.
Bol acılı olan acısız.
Su hemen değiştir, hemen değiştir. Hemen. Otursun,
Şöyle. Şöyle bu senin. Afiyet olsun.
3 lavaş normal abi.
Sade acılı. Şey,
Acılı, sarımsaklı.
acı sarımsak bol acılı.
Aynen.
Maşallah.
Bu bizim abone müşteri abi.
Abone müşterimiz değil mi?
Evet. Bu şekilde olmasa yemez.
Onu çok merak ettim. Dur onu ben bir göreyim.
Aynen.
Ya bak ya, kral tantunici ya. Bir yaşındaki çocuğun bile Hüseyin abi diyor, daha başka bir şey demiyor ya.
Bir yaşındaki çocuğunuz.
Evet.
Maşallah abi. Sen ne zamandan beri geliyorsun abi? Devamlı geliyor musun?
4 senedir.
4 senedir.
Evet.
İyi abi. Afiyet bal olsun şimdilikten.
Sağ ol.
Kemal olarak çarpı atacağım. Belli olsun.
Evet, kalite lezzet burada. Yes please tantuni nefis.
Sen bu yaşta tantuni mi yiyorsun sen?
Bak gördün abi, tek ben demiyorum ha. Bir yaşındaki çocuklar.
Vallahi abi haklı.
Hüseyin abi diyor.
Maşallah.
Özbek köyünden geliyorum ha buraya.
Abo oradan buraya kadar.
He.
Vallahi abi ayağına sağlık.
Bizim tantuni yiyen abone. Bağımlı oluyor hocam, bağımlı.
Abi bizi de bağımlı yapacaksın yani, belli oldu.
İnşallah.
Hüseyin Ustam.
Evet buyur abicim.
Şu senin meşhur sarımsaklı tantunini bana da bir tane yapar mısın?
Tabii ne demek.
Evet ustam, sarımsağı döktün.
Evet, meşhur sarımsağımız.
Çiğ sarımsak değil mi?
Tabii.
Burada pişiriyorsun.
Evet, tantuni etle beraber pişiriyoruz hocam.
Etle beraber pişiyor bu. Zaten bunun lezzeti ondan değil mi?
Tabii, çiğ olarak Yani pişti mesela ölüyor, özelliği gidiyor. Aşırı rahatsızlık vermiyor.
Ben ilk defa sarımsaklayacağım ve de çok merak ediyorum ustam bunu.
O da bana mahsus hocam. Başka sarımsaklı yapan tantunici yok Tarsus'ta. Tabii kendini geliştirmek zorundasın hocam. Bu mesleği yapıyorsan müşteri memnuniyetini tabii sağlaman gerekiyor.
Sağlaman gerekiyor.
Yoksa adım başı tantunici olmuş yani. Eline karşı alan tantunici olmuş. Ekmekle kapatıyorum ki buharıyla iyice sarımsak olsun pişsin.
Değil mi?
Tabii.
Evet.
Soğansız.
Soğansız olacak.
Evet.
Bizim sarımsaklı.
Evet.
Meşhur sarımsaklı. Evet ustam, sarıyoruz.
Evet.
Şöyle kağıda sardık.
Evet.
Biraz da yağlıyoruz.
Evet. Meşhur tantuni.
Ustam eline, koluna, yüreğine sağlık şimdilikten.
Afiyet olsun hocam.
Şimdi biz bir tadım yapalım. Duygu düşüncelerimizi biz de anlatalım. Eline, koluna sağlık ustam şimdilikten.
Afiyet olsun hocam.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar. Biz de şimdi tadım yapacağız. Hüseyin ustamızın yaptığı sarımsaklı tantuni ile ilgili kendi duygu düşüncelerimizi söyleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bol limon. Maşallah bayağı da bir yoğunluk var. Biz de şöyle bir tenha bir yere geldik. Tadım yapıyoruz şimdi. Yüksek müsaadenizle. Çok iyi. Harika. Yemin ediyorum var ya, harika.
Şu var ya, bildiğiniz anlatılmaz yaşanır arkadaşlar. Gerçekten de harika lezzetli. Çok çok güzel. Evet değerli dostlar, yüksek müsaadenizle ben bunu şimdi yiyeceğim, bitireceğim. Başka videolarda, başka başka güzel videolarda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.